Ait karar özetinin okunması ve kabulü hakkındadır. Meclis karar özetleri sizlere dağıtıldığı için okunmasına gerek olmadığı kanaatindeyim. Gerçekleştirdiğimiz toplantının karar özetinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği ile kabul edilmiştir.
yirmi yedi dört iki bin yirmi tarihi ve E doksan iki bin sıfır elli beş sayılı oluruyla yetki devri yapılmıştır. Bakanlıkça tarafımıza verilen yetki kapsamında belediyemizce alınan belediyemizce alınan alana ilişkin iş ve işlemler takip edilmiş, buna istinaden hak sahipliği tespiti ve uzlaşma süreçleri
yüzde doksan sekiz oranında anlaşma yaptık Turgut Özal Mahallesi'nde. İki tane hisse e, yurt dışı ya da şehir dışında olduğu için bir türlü ulaşamadık. Ulaşamayınca da kanunen e, onlara ait hissenin dönüştürülmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de meclis kararı alınması gerekiyor. Zaten yüzde yetmiş üzerinde bir anlaşma sağlanınca kentsel dönüşüme hak kazanılmış oluyor. Burada aslında yüzde doksan sekiz çok ciddi bir başarı ve çok ciddi bir oran. Çözemediğimiz için kalanlarla ilgili de bu şekilde bir yol çözüm yoluna gittik. Kendi Biz burada arkadaşlar altı yüz yedi yüz lira eden e, hisse başı değere karşılık bin üç yüz bin dört yüz lira verdik. E, yeter ki o binalar e, dönüşsün, yeter ki şehrin içerisindeki o e, sıkıntılar çözülsün. E, gerçekten kentsel dönüşüm hem zor hem sıkıntılı hem de çok e, uzun bir süreç. Bu e, yaklaşık iki yıl oldu herhalde biz e, emek veriyoruz. İşte Nisan ayında e, riskli alan ilan edildi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından. E, Nisan ayından e, bugüne kadar da uzlaşma görüşmelerimiz devam ediyor. E, bu artık e, son aşama. E, çünkü e, vatandaş mutlaka her şeyin kendisinden yana olmasıyla ilgili e, talepleri var. E, bu da e, teknik olarak ve e, normal böyle şartlar içerisinde e, mümkünatı olmuyor. E, o yüzden de hani yüzde ikilik hisse için de böyle bir e, yoldan başka da bir yol yok gibi. Dava açmaya kapalı zaten çünkü biz bütün e, kanuni yol yordamı hepsini belirlemişiz. Yeşiltepe Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi'nde TOKİ ile kentsel dönüşümü yaptık. E, İnşallah bu belediye eliyle yapılacak e, ilk kentsel dönüşüm diğerlerine de örnek teşkil edeceği için e, biz burada e, mümkün olduğunca e, birebir herkesin memnuniyetini aradık. E, ama yüzde bir, yüzde iki için de e, oradaki o binaların kaderine de terk etme şansımız yok. E, zaten görüyorsunuz e, mevcut durumlar her gün e, her yerde böyle deprem haberleri, artçı sarsıntılar ve sıkıntıların olduğu bir e, dönemdeyiz. E, ilimizde de oldu, işte geçen hafta e, İzmir'de de oldu ve çok ciddi de bedel ödedik. Artık bedel ödemeye de e, hiç kimsenin e, kaldıracak gücü yok. Onu da söyleyeyim.
Evet, başka söz isteyen var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ecri misil sahiplerine yukarıda zikredilen ve diğer mecri mevzuat hükümleri kapsamında hak sahipliği hakkı kazandığı taşınmazının taşınmazın yirmi dokuz yedi bin dokuz yüz yetmiş tarihli ve bin üç yüz on dokuz.
Kararı doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündemin yirminci maddesi e, gündem maddelerimiz bitmiştir. Aralık ayı toplantımızın sıfır bir on iki iki bin yirmi tarihinde Salı günü saat on dörtte e, yapmak üzere Kasım ayı toplantılarımızın kapatılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.